Şimdi Aslı ile ilgili bir şey var biliyorsun. Aslı e, hep şunu söyledi. Artık ben işte burada insanlar birbirini tanıyor. Ben daha buraya yeni adapte oluyorum. E, ve bu adaptasyon süreci tamamlandığında ben de kendimi bulacağım dedi. Lakin bu gece gidebilirsin.
Evet.
Bizim hafta içinde sana söylemiş olduğumuz şey de şuydu. Aslı sen böyle diyorsun ama bir hafta sonu elenir gidersen bunun ne anlamı kalır?
Ne anlamı kalır?
Sen öğrendin ya da öğrenmedin, net kitabın ortasından söylüyorum. Yarışmacılar açısından söylüyorum. Bizim için öyle değil. Kimin umurunda?
Kesinlikle şefim. Ee, ben de zaten bu e, bu hafta içerisinde sürekli bir şeylerden bahsetmek istediğimi ama e, pota dışında e, süzgeçte olan arkadaşlarımın da motivasyonunu bozmamak için e, konuşmamak istediğimden bahsetmiştim. Biraz böyle ötelemek gibi oldu ama o süreç bana aslında iyi geldi. Biz e, bu potaya girmeme e, sebep olan o takım oyununda e, Ayla'yla bir tartışma yaşamıştık arkadaş şefim. Ben aslında o yüzden biraz onun gerginliğiyle, hatta ikinci takım oyunundan itibaren de o.
Neydi sebebi?
Ee, şöyle şefim, biz aslında bu problemi çözdük Ayla'yla. Evde konuştuk, gayet güzel, ben bütün fikirlerimi açıkça e, bahsettim, anlattım ve Ayla bunu çok güzel karşıladı zaten. Fakat şöyle bir durum var. Ben e, birazcık Barış'ın konusuna benzer bir konuydu. Hmm, çok özür dilerim, biraz heyecanlandım. Çünkü tartışmanın tam içeriğini verip Ayla'yı aynı şekilde o kaosun içine sokmak istemiyorum. Ee, buradaki bir takım bu takım oyunlarının dışında da yaşanan olayları ben burada konuşmaktan yanayım. Yani o an içerisindeki olan duygumuzu bize söz verildiğinde elimizi kaldırıp veya kaldırmayıp bir şekilde o konuya dahil olup fikrimizi burada beyan etmekten yanayım.